Herkese merhabalar. Bugün YouTube kanalımızda yine yeni bir video ile karşınızda olacağız. Yine insanların kafasında çok yanlış bir bilgi olarak yerleşik olan görev köpeklerinin, özellikle polis ve askerin kullandığı narkotik dedektör köpeklerin gerçekten de uyuşturucuya alıştırılarak arama yaptıkları ve yoksunluk krizi içerisinde kendi uyuşturucularını bulmak hedefli olarak uyuşturucu madde aradıkları konusundaki şehir efsanesinden bahsedeceğiz. Evet, bu çok yaygın olarak insanların kafasında bilinen yanlış bir olgu. Çünkü hiçbir köpek, bir görev köpeği herhangi bir konuda görevi yerine getirmek hedefli olarak suistimale uğramıyor. Böyle bir şey yok. Bu büyük bir şehir efsanesi. Bunu biraz empati yaparak da algılamamız mümkün. Hepimiz uyuşturucu bağımlısı olan bir insanın neler yaşadığını az çok tahmin edebiliriz. Mutlaka izlemişizdir de. Bir bağımlılığı olan insan bir kere mantıklı hareket edemez. Tıpkı insan gibi de gerçekten de uyuşturucuya alıştırılmış olan bir köpeğin mantıklı hareket etmesi ya da görev tanımlamasını doğru algılaması ve görev yapması tabii ki mümkün olmayacaktır. Bu şehir efsanesini şöyle çürütmeye çalışalım. Doğru olanın ne olduğunu tam olarak insanların algılayabilmesi için. Narkotik dedektör köpeklerin seçiminde özellikle bebeklik döneminde asker ve polis ekibi kendi içinde akredite olan kaynaklardır ve onlar bu görev köpeklerinin seçiminde özellikle yüksek oyun dürtüsüne sahip olan, özellikle obje obsesyonu yüksek olan, oyun konusunda obje obsesyonu yüksek olan köpekleri seçerler her zaman için. Ve bu tip köpekler iş yapabilirliği yüksek olan köpekler seçilir. Birçok elemeden geçirildikten sonra ve bu köpekler çalıştırmaya başlanır. Yüksek obsesyonlu olan köpeklerin aslında narkotik dedektör köpeklerin aradıkları oyuncaklarıdır. Kafasında kurguda oyuncakla narkotik maddenin kokusu eşleştirilir ve köpek narkotik maddeyi tespit ettiği zaman oyuncağını bulduğunu düşünerek heyecanlanır ve işaret verir. Hepiniz de özellikle izleyenler bunu mutlaka görmüştür. Maddeyi bulan köpeğin hemen arkasından yöneticisi oyuncağını önüne fırlatır ve böylece köpek kokuyla bağdaşlaştırdığı oyuncağına kavuştuğu zaman da olgu doğrulanmış olur ve köpek de ödüllenmiş olur. Aslında tamamen oyun dürtüsünün kurgusudur bu ve bundan faydalanılır. Yoksa köpeğin narkotik bir ajana bağımlı hale getirilmesi falan gibi bir şey kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değildir. Hatta çok komik bir şeydir. Hepimizin bu konuda çalışan, köpekli birimde çalışan, dedektör köpek yönetiminde bulunan bomba, narkotik dedektör köpek yöneten arkadaşlarımız var. Polis arkadaşlarımız emniyetin bünyesinde Ya da asker arkadaşlarımız var. Tabii ki herkesin gülüp geçtiği bir şey ama maalesef insanlar tarafından böyle bir yanlış algı var. Hiçbir görev köpeği görev esnasında, özellikle narkotik dedektör köpekler için konuşuyorum, asla ve asla uyuşturucu bağımlısı falan yapılmıyor. Burada yine çok önemli bir konu var. Tabii ki narkotik dedektör köpek, bomba dedektör köpek, mayın dedektör köpek gibi özel yetiştirilmesi gereken köpeklerin eğitimleri sadece emniyet birimleri tarafından verilmektedir. Yani polis ve asker bu konuda izinlidir ve polis ve askerin kontrolü altındadır. Hiçbir zaman sivil bir yapılanma İçişleri Bakanlığı'ndan izinli olmadığı takdirde böyle bir eğitimi veremez. Ancak yüksek oyun dürtüsü olan köpekleri polise veyahut da askere tanıtabilir. Ama hiçbir zaman narkotik dedektör köpek yetiştiriyorum ya da bomba dedektör köpek yetiştiriyorum ya da mayın dedektör köpek yetiştiriyorum deme şansı yoktur. Eğer bunu diyorsa da veyahut da web sayfasında falan kendini biraz daha iyi göstermek hedefli veyahut da farklı göstermek hedefli deklare ediyorsa aslında kendi kendini ihbar ediyor demektir. Çünkü bu tip köpeklerin eğitimi sadece güvenlik birimleri tarafından yapılır. Asla ve asla sivil otoritenin böyle bir eğitime izni yoktur. Bunları yapabilmeniz için zaten madde bulundurmanız gerekir. Bir kişi bunu deklare ediyorsa da kendi kendini ihbar etmiş olur. O yüzden bu tip söylemlerde bulunan insanlara çok fazla tamah etmemenizi tavsiye ederim.